Ürettiğim adam değişik bir rol model. Benden söz eden yok, hemen geriye de sarıyoruz. Hayatımı bok eden kişiyle karşılaşsam derim ona gelme lan. Adıma karşı neyin var ha? Salak rhyme ve sesinle sen geçiyoruz içinden metro bir gelmeden. Atıyorum sizin sikik teknolara engel. Katıyorum renkler ve de sesler, silip atar duyguları yaptım rapler. Koyu sesten daha koyusu içimdeki çehrem. Ah çöz denklem bunu wackler dener ama üzülür sanki yatmış gibi tekten. Sana seslenen ben değilim ey tanrıyı dinle ve iş hareketlen. Yolu dene intihar, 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 intihar. Zor olmamalı intihar, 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 intihar. Bu yolu dene intihar, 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 intihar. Zor olmamalı intihar, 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 intihar.
Xar,
Takıyoruz ara sıra boynumuza chain. Çıkıyorum göğe doğru bende milyonluk tip. Tahtınız alaşağı oldun Abdülhamit. Stüdyoda mikrofon, kalbim kardioid. Burada bulunduğum süre iki yıl çok değil it. Başarı değil yaptıkları gevelemek. Hiç dinlememişse bunları sorunumuz piyasa. Gidip kliplerde davranılıyorsa silaha. Saçma sakın özenme intihara derslere. Tırıvırı işlerde aşağı ve yukarıya gitsen de. Tamam bro yok internet ya da hat her neyse. Dışarıda gezerek drilde sallayacağım ama hip hop'la gezerim yeah.
Xar.
Yolu dene intihar, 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 intihar. Zor olmamalı intihar, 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 intihar. Bu yolu dene intihar, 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 intihar. Zor olmamalı intihar, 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 intihar.